Gleich werden Sie es erfahren. Bleiben Sie dran. Ich darf Sie ganz herzlich zu diesem heutigen Spiel begrüßen, liebe Fußballfans. Mein Name ist Wolf Fuß und ich werde das heutige Spiel gemeinsam mit dem Kollegen Frank Buschmann für Sie kommentieren.
Ha orospu çocukları kaç yıldır yapmıyordunuz şu taktiği amına.
Heute haben wir für Sie... Jetzt kann er es machen.
Kaç yıldır
Hayırlı
İyi yaptı
yap.
olsun beyler.
Allah helal olsun.
İlk lose'umuz.
Ein Tor. Absolutes Traumtor.
Yok la sokarım lozuna.
Was für ein Seitfallzieher. So, da hätten wir also das eins zu null. Mal sehen, wie es hier weitergeht.
Sikim kadar boyuyla geldi attı amına. Ya. Yani amına koyayım o kadar boşluk var. Oraya mı gitti o top ya?
He, orta kafa gol oynayacaklar değil mi şimdi?
Onu diyorum işte.
Das sieht durchaus vielversprechend aus. Weite Flanke, nicht ungefährlich.
Amına koyayım.
Ananıyım, o nasıl vurabiliyor oğlum onu?
Mit dem Seitfallzieher macht
Gerçek
Vay iyi.
akrobatisch, wie er da in der Luft liegt.
akrobatik geldi işte.
Da
Amına koyayım öyle
Hadi
zeigt er seine
akrobatik
be.
ganze Technik.
kanka. Adam bir on lan.
Sie haben den Ball.
Ha cidden bir yerden sonra zevk alıyorsunuz mu? Çok merak ediyorum ya.
Machen Sie gut, das kann was werden jetzt.
Mesela şu an kaybedersek ben almam.
Da verlieren sie den Ball, da wäre mehr drin gewesen.
Kazanırsak zevkli yani.
Yok yok hani adama diyor.
Şuradan çevire. Oo.
Ha.
Yine aynı şeyi yapacaklar.
Sie haben Platz auf Außen.
Adamın özellikleri ne beyler ben?
Jetzt kommt die Flanke.
Ne bileyim kanka öyle özellik.
Abi bu ne, dalga mı geçiyorsunuz ya?
Was für eine Aktion!
Bir dakika la, ben anlamaya çalışıyorum.
<laughs>
Bu bir taktik mi amına koyayım?
Evet kanka bu et kanka.
Taktik kanka.
Bak anasını satayım. Bak bak.
Deneyek la biz de, bu neymiş böyle?
Yapamayız kanka. Biz öyle oynar mıyız?
Kanka biz o kadar kesemiyoruz işte.
Bir de biz bu, bu kadar top muyuz amına?
Anasını.
Böyle futbol mu oynanırmış ya?
Ver pası.
Der gute Steilpass jetzt hier.
İndirebilirse.
Ha.
Ya siktir git başımdan amına koyayım ya.
Kanka.
Sauberes Tackling und so haben sie jetzt Ballbesitz.
Ya tek top oynayalım beyler biraz. Tek top direkt.
Dön abi. Aynen.
Bir, bir de iki kişi oynuyorlar lan.
Devam.
Şu kahpeyi ben bir.
Şimdi sen de ortaya dön.
Oh, weiter mit dem Ball.
Dön dön.
Baba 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 gör, izliyor musun?
Tolle Szene.
Ananı sikeyim
Aynen örümcek.
Ben bilerek dedim ki kaleciyi
götünden sik.
Ein Seitfallzieher,
açayım dedim. Kaleci topu tutar dedim. Onu bile
Alkış.
wie man ihn nur ganz, ganz selten
yapamadım.
Yoktur beyler, bunu oynayacağız.
sieht. Das war eine fantastische
Bu maç bakacağız.
Kanka şut şekli bile aynı, bu ne ya?
Aktion. Was für ein Tor.
Adamlar bunu yapmış yani.
FIFA'nın halkımız.
Wir schauen uns das Tor gerne nochmal an. Das ist ja einfach ein sensationeller Seitfallzieher.
Ya şunu nasıl durdurabileceksin ki kanka hani? Bana de ki şöyle durdur de.
Alles richtig gemacht. Eine einseitige Angelegenheit.
Çıkmayacağız beyler. Boşuna uğraşmayın.
Das drückt auch das Ergebnis aus.
Ya aynı şey bize yapar. Koş la Batu amına.
Ya yok kanka yapamayız.
Yok kanka biz o pas atamayız ha, yapsak bile.
Er sieht
Amına biz de attık.
Nakorum senin ha.
Soktum yine faul.
Flanke vom Vorteil an. Genau richtig so, das wäre eine
Ha. Lan yine mi faul?
Hakem bayrağı indirmiyor mu?
Ne faulü
völlig gewesen.
Ben
sokacağım ya.
Aber dann wird die Szene doch abgepfiffen, geht mit Freistoß weiter.
çarptım bunu verdim. Mami videoyu direkt kapat kanka.
Yok kanka ya.
Ben de vurdum lan sikerim onu.
Gefährlich. Guter Versuch, aber kein Tor.
Olmadı.
Hiç aynı vuruş değil.
Na, sah vielversprechend aus, aber es
Bir ara pas ataydım var ya.
Onlar cidden akrobatik vuruyorlar.
Hani atamazdım da ben. Ne olsun.
<laughs> En azından aldım amına koyayım.
Bak gidiyor.
Da kommt die Flanke.
Hop. İyi de kesiyorlar lan şaka maka.
Kanka kesici ortası olabilir ya adam.
İyi yani.
Güzel. Aç bakalım Mami. Yapabiliyoruz mu aynısını?
So langsam wird's gefährlich. Und sie
Baksana biz daha düz
Lan
verlieren den Ball
gidemiyoruz.
aynısını biz yaptık, faul verdim.
dann doch. Gefährlicher Steilpass.
Lan oğlum önünde bekliyorum lan Mertcan. Dilenecektim az kalsın valla.
Ah be Mami bana ataydı var ya iyiydi.
Dilen abi dilen, ben körüm ya vallahi körüm.
Vallahi Mertcan yani biraz var kanka körlük. Evet.
Geliyor yine.
Tut onu da.
İndire bunu var indirebilir. Amına koyayım adamlar var ya nefes aldırmadı şu maçı ya.
Ananı yiyeyim ya. Onu da indiremedik lan.
Bak şimdi kenara atıyor.
Ah, toller Pass.
Öbürü koşarken ortayı açarken
Da ist der Ball an den langen Pfosten.
Allah'tan bu sefer.
iyi bizi tuttu.
Öyle önüne, önüne biri
Nee, der Ball ist weg.
Bir şey söyleyeyim
çıksa yetiyor zaten.
Abschluss.
mi? Yani bunun yapması çok zor değil.
Hı. Evet değil ama zevkli de değil kanka.
Defansın savunması. Hayır hayır, defansın savunması da çok zor değil. Bir adam dursun da koşamıyor zaten.
Niye açtı lan?
Ne yapıyorsunuz anasını?
Ben seviyorum böyle şeyler aslında.
Berkay sen istersin diye istemedim.
Gerçekten yapılsa ben yaparım da ben beceremem ama.
Schön, wie sie da die Offensive unterstützen.
Vur lan.
Vur.
Kaleci açtı ya kanka da.
Aga kale boştu ya, buraydın.
Anan, anam.
Mami görebilirsin misin? Berkay sende. Amına koyayım Berkay. Neyse gel bir daha.
Aga çevir.
Aç kanka direkt. Verdim ben de. Bir daha lan.
Aga bir daha.
Gefährlich.
Ay amına koyayım.
Ananı vurdum olmadı ya.
Güzel. Geliyor yine bir tane amına.
Sie holen sich den Ball.
Mami görebilirsen aşağı kaçtım kanka. Süpersin. Lan iki kişi geldi amına koyayım.
O ananı yiyeyim senin. O nasıl bir top çevirme.
Aynı taktik yapmak için adam boş olsa da atıyor oraya.
Sie verlagern das Spiel nach innen.
Kesinlikle ya. Bizim botlar bir sike yarasa bari.
Gut geblockt. Das wird hier
Geri git
Yani
Ecke geben.
bitmeden bir iki gol olursa muhtemelen çeviririz diye.
E benim amına biz iki gol atana kadar dört tane yeriz şimdi.
Flanke jetzt auf den langen Pfosten. Der Befreiungsschlag.
adam uzun uzun da değil ki ana.
Bak bunlar da aynı la. Bunlar da hep aynı yapmışlar.
Ha bilerek yapıyorlar işte, o da bir taktik ama.
Ne taktikse yeşil.
Mevkileri belli oluyor ya. Yeşil orta saha, mavi defans işte.
Kanka yok hani baksana kanka amına koyayım iyi.
Bringt den Ball jetzt in die Mitte. Den hält er natürlich.
Bu sefer şansımız varmış amına koyayım.
Ballgewinn hier.
En aşağıdayım. Berkay seni göreceğim kanka.
Sie machen das heute natürlich hervorragend, holen sich ihre
Ay amına koyayım.
Ananı yiyeyim.
Ya
Abi saçmalık böyle kesin duramazsın ya.
Machen die dann auch. Das ist ja entscheidend. Offensiv.
Top bırakıp nasıl durabiliyorsun öyle ya?
Klasse Leistung. Könnte was werden.
Bu da oldu.
ya anasını avradını yedi saç.
Bak mesela
Adamın attığı hep
Ya abi
ben
gol oldu lan.
neyin neyin?
ben mesela şu oyundan çıkasım var şu an ama. Direkt var ya boş oynuyoruz yani. Ben hiç sevmem boşa maç oyunu.
Beyler şimdi bu- önemli olan gol atmak şurada bir dakika.
Ama çok güzel geldi adam yine attı amına. Onu.
Ha burada gol atsan ne olur? beş tane mi atacaksın ama?
Dur oğlum dur bir şeyler yapacağız ya.
Hemen on
Ha bir şeyler
Uzun zamandır
tane yaptım ya.
yapacağız diyor ama.
şey gelmiyordu zaten kanka. Rakip gelmiyordu.
Lan bu rakip.
Pek de oynadıkları sayılmaz ama.
Ya bu zaten onu demiyor ha hani bir daha olacak yine aynı. altı, yedi, sekiz devam amına.
Ja, gute Hereingabe.
Bak. Oynayacak mı bunu
Oha
Abi
yani şimdi?
ya.
iyi koşuyor la araya.
Wieder das Tor, wieder ist der Ball weg.
İyi yani. Oğlum bunun zamanlaması da zor bence.
Den Sieg haben sie eh schon lange in der Tasche.
Yok ha
Basit bir
Ha o şey
adamlar oyunun
şey değil.
kenardaki adam full orta vermiş.
orospusu olmuş.
Full pas vermiş.
Adam oyunun orospusu olmuş amına. Ben kırmızı kart ya kaleciyi açtılar beyler. Kaleci yok kalede ha. Rakip kalede kaleci yok.
Batu vur şey. Helal. Helal çok ben de aldım.
Was für ein Treffer und was für eine Distanz. Das hat er wirklich gut gemacht.
Yani şu an alt F dördü koymamak için.
Şuna biri koşsun ya. Şu an Mami'nin var ya orta saha oynama zamanıydı biliyor musun aslında?
Aynen abi ben çok fena darlardım bunu.
Den Ball hält er fest. Gute Aktion.
Çok fena darlardım da.
Bizim defans artık pas atacak.
Hı.
Ben bunun olduğunu bilsem ben defansa geçerdim.
Gutes Pressing.
Hatta var ya tam şu an geçmek seçeneğimiz olsa.
Bekliyorum. Lan oğlum.
Lan neyim ya?
Aşağı gitti.
Sokayım ya.
Er hat den Ball.
Helal lan bir daha.
Wird da was draus?
Çok iyi. Batu vur.
Und er schießt.
Gol.
Sie
Helal.
Helal.
machen das Tor.
Ya. Ha yine boş.
Dur lan arka
Adamlar ikinci yarıda iki
Kaum
arkaya git git git
tane atacak.
zu glauben.
git git.
sechs zu zwei
Dur bekle.
Bak bak.
steht es jetzt mittlerweile.
Bak.
Oğlum iki tane biz.
Baba baba ben de geldim ama.
Tut şey Berkay tut kanka.
Önünde duracağım.
Alles frei.
Tamam he. Yavaş yavaşlasa yetiyor kanka. Aslında dur
Das war's.
Hmm.
bakacağız. Bekleyin bir saniye.
Bot yapıyor abi onu da, biz iş yaptığımız yok.
Biz yapamıyoruz. İstesek de yapamıyoruz.
Sen Mami orta sahayı alabiliyor musun?
Defans olsak yaparız.
Bakayım kanka. Dur şey başlayınca.
Ya Mehmet başlayınca gelmek de orta sahada takıl Allah Allah.
Arkaya.
Geçme kanada doğru.
Dur. Takım yönetimi.
Bak bakayım çekebiliyor mu?
Aa alabiliyor musun?
Alsana bana.
Tamam al onu.
Mami çektim seni.
Tamam.
Es kann weitergehen. Anpfiff zur zweiten Hälfte.
Defansif orta sahasın sağ.
Haydi bakayım.
Hadi. Çıkar artık.
Şimdi şimdi
Die Gelegenheit.
At buna gel.
çok zayıf kaldı ya.
Abi sağ ayak vurdu niyeyse ya. Git Mertcan. Adam yedi şutu var. Amına koyayım.
Ananıyım lan. Adam geldi direkt.
Onu bile
Es gibt die Anstoß.
Ondan değil mi lan?
hesaplayamadık.
Abi hemen alıyorum. Aa şuraya atacak biliyorum.
Tamam tamam alırsın sen.
Kapattım adamı alayım diye.
Er sieht das Foul, zeigt aber Vorteil an.
Hı.
Genau richtig so, das wäre eine völlig unnötige Unterbrechung gewesen.
<laughs>
Oynasana şuraya. Kahpe hadi oynasana. Ananı yerler hadi.
Adam yine oynayacak bu arada. Helal.
Hadi.
Helal. Bir de
Balleroberung.
Aa.
Al.
Yo.
Hadi anasını yedimin kahpesi. Hadi.
Koş.
Oç. Ver arkaya.
Verdim. İşte.
Ver bir daha.
Mertcan'a.
Da haben sie den Platz auf dem Flügel.
Mertcan çapraz koş.
Flanke kommt in die Mitte.
Amına
Yapma
Ya ananı avradını yedi
Ananı.
be.
Mami
sülaleni ayağı.
Geht neben das Tor.
Mertcan L iki L
Da fehlt nicht viel.
Ah.
Super Kopfball, macht alles
iki yedi yüzüncü
Sorma.
richtig.
hatırlatmam.
Und ich glaube, alle hatten hier schon den Torschrei auf.
Kafa vuramıyorsan ayak vur ama.
Gel kahpenin evladı gel. Sadece pasım var gel.
<gasps>
Tamam ben
He anası.
Oğlum
tutarım.
Ja, ich glaube, das
yavaş
Yürü
könnte gelb.
yavaş yavaş
git lan, hiçbir şey yok.
Jetzt muss er
yavaş.
Çekil hadi hadi hadi.
aufpassen. Er sieht die gelbe Karte.
Amına koyayım ya, sakin olun.
Vertretbare Entscheidung, der Schiri stand gut.
Bir oldum ya.
Ya şu beyaz kafalı orospu çocuğu bende ya. Sıkıntı yok.
İki tane var kanka.
Bu da bende.
Abi ikisi de bende ama.
Aç.
Bak gidiyor, gidişe bak orospu çocuğuymuş.
Hadi bakayım. Ver ver. Faul vermedi.
Hı.
Abi sen var ya. Sen kahpesin hakem.
Da ist die Flanke.
Hop ben buradayım. Ananı sikeyim.
Mami adam seni de
Yok bir şey yok bir şey yok.
İyi ki oradasın ya.
geçiyor
Anasını.
Starke
kanka direkt.
Mertcan
Szene, da müssen sie mehr
Adam
iste Mertcan iste.
draus machen.
koşuyor direkt. Abi benim etrafımda elli kişi var lan benim.
Yok yok alırsın.
Mertcan kafa ne zaman
Alamam
Ana adam
alacak?
abi, nasıl alayım?
şeymiş.
Boş olmam lazım.
Aldım beyler sıkıntı yok. İsteyin.
Çapraz. Süpersin.
Hadi atma Allah'ını seversen.
Atmadan gelirsen seni var ya.
Jetzt gibt's hier vielleicht die Chance.
Helal öyle.
Ha, kaleci oynatıyor, kaleci oynatıyor.
Aynen aynen.
Kahpe kaleci oynatıyor.
Her şeyi oynatıyorlar ama.
Bunu bir dahaki şey. Mami en arkaya koş.
Adamlar FIFA oynayarak boğuluyor.
Kanka adama koşma. En arkaya koş. Aynen en arka. Heh. Hiç adama bulaşma.
Helal lan bot.
Einwurf, Ball ist draußen.
Bizim penaltı çizgisinin gerisine koştum mu adam zaten hiçbir sikim yapamıyor.
Hereingabe in die Mitte.
Aynen.
An die Latte.
Tamam tamam.
Kanka yap, bir şey yapamıyor ki benim adamda.
Dur lan def çok şey.
Yok ha en azından şey blokluyor.
Tamam senin orada durman bile onu bozuyor.
Dumbi'yi al.
Die Szene erstmal zu Ende.
David al. Tamam.
Voley mole yapmasını engelliyor.
So, und jetzt sind hier noch dreißig Minuten zu absolvieren.
Mertcan istedin. La abi almasın kafayı da bir zahmet ya.
Der Ballgewinn. Und Grund ist dieses frühe Stören.
Vuracak gol amına.
Gute Chance.
Niye bu?
Aber am Ende kommt nur dieser eher harmlose Schuss dabei rum.
Yok yok. Batu iste Batu.
Keine Probleme.
Bota attım. Diğer türlü sıkıntıydı ora. Geldim Berkay yine. Ay amına.
Ananı da şey yaptım ya.
Aa!
Çektim anasınıyım ya. Hiçbir hareket yapmadı.
Guter Vorstoß. Ball an den langen Pfosten.
Amına.
Yok kanka bir şey ol- yap- yapamıyorum, imkanı yok yani.
Yaklaştı o.
Dedim ya kanka işte.
Kanka şey yapacağım. Önünde durmaya çalışacağım bir tık.
Das ist natürlich eine überragende
Ama
Duruyorum zaten.
Szene.
Adam
çalışacaksın hani.
Da geht er vorbei mit dem Trick.
birden benim önüme geçiyor. Birden. Ona hiçbir şey yapamıyorum.
Aktion, Ball ist weg.
Kanka adam çok hızlı, ona bir şey yapamam ki.
Ya onu çözmüşler abi ya.
Hayır zevk alıyorlarsa eyvallah abi hani. Vallahi zevk alıyorlarsa eyvallah amına. Bir daha lan.
Ya kalk bir tane bota düşen adam olur ya.
Ver Batu.
seksen yedi lan senin.
Oh,
Offside
Offside.
entscheidet jetzt
Hayır.
Ananıyım ya.
amına lan oğlum.
Er gibt Abseits.
Çok güzel var ya, oradan ayak dışıyla vururdu amına.
Lan.
Der gute Steilpass jetzt hier.
Ama botların kendi arasında paslaşması çok iyi ya. Bizimkileri pas demeyince yamuluyor.
Ball kommt rein.
Baksana kanka bak. Nasıl yeneceksin ki?
Kanka karısını
Den Ball hat er.
Abi çok tam
ya.
Und das war alles
nokta atış yapıyor biliyor musun?
Kanka kesici ortası var bak ben size söyleyeyim.
einfach. Es war ein guter Kopfball.
Ya kesici de kanka bu kadar değil ama ya.
Oğlum adamın dibindeyim bir şey yapamıyorum.
Bu kadar değil kanka yani.
Und er hat schon Geld.
Kesici de her attığında böyle gitmiyor bu kesiciler.
Da muss er noch besser aufpassen.
Paso beni ortaya almamışım bu arada. Hala sağ, sağa gönderiyor.
Ortadayım, yok yok. Ortadayım kanka. Ortaya aldım yani ben seni.
Beni sağ
Offside
Hier
kanata istiyor yine oyun
salaklar.
gespannt, wie er entscheidet.
o yüzden.
Yok ha şeyde defansif orta sahasın bende. Ya ayarlarda öylesin. Topu görün.
Kamera artık topu takip et.
Oğlum ekran gelmedi lan bana.
He.
Oh, so gerade noch über die Latte gelegt.
Ya kaleci onu da tut amına.
Es gibt eine Ecke, eine gute Gelegenheit.
yedi tane yemiş onu mu tutacak? Ben geldim lan bu amına koy.
Gut durchgesetzt. Ganz sicherer Ball.
Evet bunu tutarsın işte kaleci neyse. Mertcan indir bunu indirirsin amına koy.
Allah aşkına yeter artık ya.
Lan ben niye böyle? Allah.
Üf.
Kesti yine. Güzel kesti mi?
<laughs> Ve güzel gol yedik yine.
Niemand kann ihn aufhalten. Gutes Dribbling. Er verhindert die Flanke.
Oğlum ha.
Tut.
İşte Alfa'ya bak.
Bize değildi bu. Berkay indirebiliyor mu lan? Çok oğlum ya.
Ananıyım ya.
War nicht präzise genug.
Üf.
Wird Einwurf geben.
Ortaya atacak.
Atamadı.
En aşağı.
Hadi güle güle.
Oğlum.
Schöner Zuspieler,
Ya abi.
Ay.
Ballverlust.
Bak gidiyor kahpe nasıl gidiyor? Anasını yedim.
Und klasse durchgesetzt. Super Timing, klasse Tor.
Abi çok rahat atıyor kahpeleri ya.
Yani beyler şu maç üçten sonra direkt alt F dördü koymalık maç.
Yok la iyi oldu iyi.
Ne?
Ya nasıl bu ligde?
Sorma la bunlar her maç böyle
Her maç
Ha belki iyi
Klasman birde
yenilmiyor ya.
başlamış ama.
atamaz abi.
takıldım.
Adam akıllı önlem alsaydık hiçbir şey yapamazdı ya.
Offensive geben beide Teams Vollgas.
Böyle oynuyoruz biz de ondan.
Lan
Bizim tarzımız bu.
Ne Berkay?
Kanka al ver bir daha yapacaktım da iş olmadı.
Sie können es machen.
Kamera nasıl sapıttıysa.
Jetzt.
Şu adamlar düz atamıyorlar ki. <laughs>
Hmm.
Buna, buna nasıl önlem alacaksın oğlum?
Atabiliyor mu lan Mami? Çok iyi.
Flanke kommt rein. Was für ein Reflex.
Ananın amı oha.
Ee, ananı yiyeyim senin.
Einfach kommt perfekt
Ben
Bizim kaleci
gemacht.
ananı yiyeyim.
bunu var ya ölse kurtaramaz amına koyayım. Berkay iste.
Işınlandı anasını sattım.
Ya.
Ya
Ben koşmuyorum, sikerim amına koyayım.
Und die letzte ganz alleine die Chance.
Kaleci atamadı.
Helal.
Anla. Bak
Ananı s-
Atsın.
abi bunu var ya bunu ben hep yapmayı deniyorum.
Entfernung. Er macht ihn rein.
Yapılmıyor ama biliyor musun?
Leeres Tor. So einfach dürfen sie
Adam tek de yaptı vallahi.
Kaan sen yapamıyor musun lan bu hareketi?
es ihnen natürlich nicht machen. Das nutzt er aus.
Zamanla öyle.
Kanka tek de olmuyor. Zamanlama önemli de.
Das Resultat ist doch
Allah Allah.
Şu an yapılıyor da.
ziemlich eindeutig und lange zu spielen ist auch nicht mehr.
Şimdi baba. Böyle hop. Aa, bak aldı mesela.
A dokuz yemişiz, A on yemişiz. Doğru Berkay, sen de haklı.
Ee, sıkıntı yok.
İyi ama.
Çünkü otuz yesem hiç hiç gıkım çıkmaz.
<laughs>
Öyle güzel şut çektiler ki.
Aynen.
Ball kommt schön nach innen.
Bak bak.
Şey yok bir ya.
Karını sikeyim.
Sicherheit, da war alles.
siz de oynuyorsunuz mu oğlum?
Ne güzel gidiyor
Da haben sie
Çıksanıza.
Yani ne bileyim.
geradezu zum Toreschützen eingeladen.
Ben çıkalı iki saat oldu.
Dur la maç bitsin öyle şey yapayım ben.
Neyse çıkmayayım.
Çıkmayın hemen.
Da freut er sich, aber da gibt es auch keine Gegenspieler.
seksen oldu zaten ya. Neyse benim bu son
İşte daha iyi.
Bana, bana versene kanka Berkay.
maçımızmış.
Bir, bir de ben süreyim lan top.
Vielleicht die komplette Abwehr. Sieht man auch nicht ganz so oft.
Hiç top sürmüyorum amına koyayım.
Yeteneğim nasılmış acaba?
Ne bak? Yapıyor işte bir şey. Yeter. Ben şut çekeceğim ha kendim, haberiniz olsun. Bak a Berkay hiç
Şey o.
Gemacht, gute Aktion.
yeteneğe gerek yok amına koyayım. Yani bilek gücü lazım. Amına koyayım ona da bir şey yapamadım.
Ah, Ballverlust.
Yok o kadar şey yani full yeteneğe gerek yok.
So, gleich kommt hier der Schlusspfiff in dieser Partie, in der ein klarer Rückstand für die Gastgeber auf der Anzeigetafel steht.
Zayıf ayağım yani yeteneğim üç benim. Yine güzel gitti bence. Ama yine de ileride.
Das wird mit ziemlicher Sicherheit einige Kritik geben.
Hı hı.
Çok güzel kanka.
War das heute die richtige Aufstellung?
Vur. Ha.
War es die richtige... Was für eine Technik mit diesem
Çok güzel.
Lan biz bu dört
Ben
Volley macht er da das Tor.
golde iyi attık yani.
Das ist natürlich eine
Ha adam birin ikisini zaten adamlar
kanka
überragende Szene.
bıraktı.
Vorteil bei diesem Zweikampf. Ja, so kann man das auslegen.
abi ne bileyim ya. Ben bu yenildik de bu şey değil yani.
Da kommt die Flanke. Da kann er erstmal klären.
Güzel bir rakip değildi.
Yok ha bu boş bir maçtı amına koyayım.
Ha,
Ama bu var ya o yirmi oyunda bir gelen rakiplerden. Onu çok
aynen.
Bir ara hep bu geliyordu ama.
takmamak lazım.
Bak bak golü izle şimdi.
Viel Platz jetzt auf Außen.
Zınk.
Die Chance.
Amına koyayım onu da kurtarırım.
Er ist zur Stelle, schöne Aktion.
Vurdursana şuna vurdursana.
Zieht nach innen.
Vuramayayım ya.
Macht er gut, blockt diesen Ball. Es gibt Einwurf, der Ball ist im Aus.
Sen de Mami.
Er holt sich den Ball.
Ay amına koyayım ya.
Mertcan yarın iş yok mu lan?
Ballgewinn, gutes Pressing in dieser Szene.
Oğlum çocuk hasta cırcır.
Und damit war's das für heute.